Aslında son 11-12 yılımıza damga vuran bir çabanın da adı bu. Halkların Demokratik Kongresi ve Halkların Demokratik Partisi şahsında son 12 yılımıza, 13 yılımıza damga vuran Türkiye Sosyalist Hareketleri ve Kürdistan Devrim Hareketi'nin tarihsel ittifakı olarak kendisini tanımlayan bir yürüyüşün de sahipleriyiz. Yani bu yönüyle ele alındığında öncelikle yani ittifak meselesi bizler açısından gerek Kürdistan Özgürlük Hareketi açısından gerekse Türkiye Sosyalist Hareketleri açısından ittifak meselesi stratejik bir mesele. Önce bunun yerli yerine oturtmamız gerekiyor. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü hepimizin malumu son yıllarda, özellikle son 2-3 yılda, özellikle seçimler bağlamında Emek Özgürlük İttifakı'nın stratejik hattına dönük, ideolojik mayalanmasına dönük, hedeflerine dönük bir saldırıyla da karşı karşıyaydık. Bir taraftan Kürt Özgürlük Hareketi'ne dönük bir saldırı, yani onun örgütsel varlığına, onun kazanımlarına, halk içerisindeki büyüme potansiyeline dönük bir saldırıydı ama öbür taraftan da aynı zamanda birleşik mücadele zeminlerine dönük bir saldırı vardı. Şimdi bu büyüyen, dalga dalga büyüyen, kendisini halkların haklı umudu olarak gerçekten örgütleyen bir yapıya dönük devletin aldığı tedbirdi. İşte biz bunun karşısında aldığımız tedbirler nedir noktasında bir tartışma yürüttük aslında. Orada da şu özetle, yani bir toplumsal mücadele ittifakı olarak elbette yola çıktık. Bu çok kıymetli. Sonuç itibariyle bizim ihtiyacımız olan gerçekten toplumun öz sorunları etrafında bir mücadele örgütünü, ittifakını kurmak. Yani toplumsal mücadele ittifakı dediğimiz şey toplumun siyasal mücadelede öz örgütlenmeleriyle, öz meclisleriyle, öz eylemleriyle, kendi geliştirdikleri örgütlenme ve eylemlerle sürece müdahale etmesi. Nasıl tariflenir bu? İşte yani emekçilerin, emekçi kitlelerin, halkın kendi emek mücadelesi etrafında, işte ekolojistlerin ekoloji mücadelesi etrafında, köylülerin yaşam savunuculuğu etrafında, Kürt halkının kendi kaderini tayin hakkı mücadelesinin etrafında, Alevilerin eşit yurttaşlık mücadelesi etrafında, kadınların özgür yaşam ısrarı etrafında, gençlerin gelecek ısrarı, demokratik gelecek ısrarı etrafında bir mücadele. Özetle böyle tarifleyebiliriz. Şimdi buradan yola çıktığımızda bu toplumsal özneler ne kadar özne olabildi? Yani mevcut siyasi partiler, siyasi örgütler karşısında ne kadar toplumsal özne olabildi, ne kadar hareketli kılınabildi, ne kadar politik özne olabildi? Yani şimdi bu soruya verdiğimiz cevap bizim aslında aynı zamanda öz eleştirimizin de cevabı oluyor. Geçmişimizi değerlendirirken de, geleceğimizi örerken de öncelikle bu tehlikeye işaret etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra yaptıklarımız ve yapamadıklarımız var.
Ben özellikle Emek Özgürlük İttifakı, yani ittifak siyasetimi söz konusu olduğunda, üçüncü yol mücadelem söz konusu olduğunda bardağın dolu ve boş taraflarını birlikte değerlendirmemiz gerektiğini düşünmekteyim. Çünkü tamamen bardağın boş tarafına dönük bir yoğunlaşma oldu mu gerçekten hakikate de saygısızlık etmiş oluruz. Eksikliklerimiz, yapamadıklarımız ne olursa olsun 2011 yılında Halkların Demokratik Kongresi'nin, yani 15 Ekim 2011 yılında Halkların Demokratik Kongresi'nin kuruluşuyla yolculuğuna başlayan bu mücadele çok ciddi kazanımlar elde etti. Aslında üçüncü yol mücadelesi Türkiye ve Kürdistan'da kendisine özellikle seçim sonuçları bağlamında üçüncü büyük güç, üçüncü büyük kuvvet olarak Kürdistan ve Türkiye halklarına sundu kendisini. Aslında bugün itibariyle baktığımızda bu ortaya çıkan kazanıma, başarıya dönük devletin iki egemen bloğunun saldırısını da görmekteyiz. İdeolojik olarak da fiziksel olarak da bir saldırısını görmekteyiz. Aslında devletçi güçleri, sistem partilerini, iktidarı ve devleti, devletin tarihsel aklını en fazla korkutan da Halkların Demokratik Kongresi ile başlayan bu yürüyüşün ciddi anlamda mevzi kazanması, Türkiye ve Kürdistan halklarının umudu olması, yani demokratik ve özgürlük mücadelesi bağlamında umudu olma potansiyeli. Şimdi bu potansiyel kendisini tarihsel olarak bir yere kadar getirdi, büyüttü ama biz her defasında bu potansiyel büyüme halindeyken, yani HDK ve HDP mücadelesinin öncülüğünde Türkiye'nin ve Kürdistan'ın bütün ezilen kimliklerinin aslında mücadelesi bir taraftan büyürken öbür taraftan da her büyüyen beden gibi kendi ihtiyaçları da büyüdü. Belki de Emek ve Özgürlük İttifakı tartışmaları bağlamında büyüyen bu mücadelenin büyüyen ihtiyaçlarını ne kadar yerli yerine getirebildik, yani oturtabildik, bu ihtiyaçları ne kadar karşıladık onu tartışmamız gerekiyor. Biz özellikle hani öz eleştirimizi de vereceksek ya da eksikliklerimizi tespit edeceksek bu anlamda tespit edeceğiz. Yani direniş var, büyüyor. Kendisini bir politik seçenek olarak, özgürlük seçeneği olarak, demokrasi seçeneği olarak sunuyor. Bunun karşısında bir saldırıyla karşı karşıya kalıyor. Ve bu saldırıları hem boşa çıkarmak hem de Türkiye'de demokratik cumhuriyet hedefine daha fazla yakınlaşmak için büyüyen mücadelenin de kendi ihtiyaçlarını karşılayacak bir şey. Emek Özgürlük İttifakı bu yönüyle ele alındığında aslında tarihsel olarak bizim büyümemize de işaret ediyor. Ama bu büyüme tek başına yeterli bir büyüme mi değil? Çünkü hepimiz bilmekteyiz ki özellikle Sayın Öcalan'ın İmralı'daki konuşmalarında, görüşmelerinde yaptığı tarihsel bir tespit var. Halkların Demokratik Kongresi ve Partisi'nin kuruluş sürecinde yaptığı bir tespit var. Aslında o tespit hala bugün duruyor. Ve şunu söylüyordu. Yani gerçek anlamda bir üçüncü yol mücadelesini Türkiye'nin demokratları, sosyalistleri, toplumsal güçleri, demokrasiden ve özgürlükten sadece sosyalistleri değil, yani demokratik değerlere, toplumsal değerlere, Duyarlı, bunları bir yaşam felsefesi, mücadele gerekçesi yapmış bütün grupların üçüncü yol esprisiyle, yani Türkiye'de beyaz Türkçülük ve yeşil Türkçülük dediğimiz iki Türkçü egemen blok dışında kendi toplumsal mücadelesini bir ittifak perspektifiyle, ittifak aklıyla örgütlemesi durumda potansiyeliniz %25-30'lardadır dedi. Şimdi baktığımızda aslında işte HDP'nin en fazla oy aldığı dönem işte %13.2 oy aldı. Aslında %25-30 potansiyeline baktığımızda bizim daha kat etmemiz gereken çok mesafe olduğunu görüyoruz. Yani aslında %10-15 bandında seyreden, yani seçimler bağlamında söylüyorum, seyreden bir mücadelenin aslında kendisini bir iktidar alternatifi haline getirme mücadelesinin de adıdır. Emek ve Özgürlük İttifakı mücadelesi, tartışmaları böyle değerlendirmek gerekiyor. Yani bir yol kat edildi ama kat edilmesi gereken daha çok yol var. Buradan ele aldığımızda nerelerden nasıl büyüyeceğiz? Yani ne yapmalı? Yani dönemin temel sorusu o. Ne yapmalı? Nasıl yapmalı? Mevcut kazanımlar yetmiyor. Çünkü faşizm kendisini üreterek, yenileyerek devam ediyor. Bunun karşısında biz de mücadelemizi daha fazla büyütmek zorundayız. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın temel varlık gerekçesi de buydu. Yani halkların, toplumun, ezilen kimliklerin özgürlük ve dayanışma bilinci, zihniyeti etrafında kendisini örgütlemesi ve sistem karşısında demokrasi ve özgürlük mücadelesini büyütmesiydi. Şimdi bu ne demek? Bu bir yönüyle seçimleri de aşan, yani temsili demokrasiyi de aşan, seçimleri de aşan bir özgür yaşam ısrarı. Hayatımızı kendimizin örgütlediği, hayatı üretenlerin, hayatı var edenlerin, emekçilerin, kadınların, halkların, inançların bir bütün olarak eşitlik ve adalet değerleri etrafında kendi hayatlarını örgütlediği ve eyleme geçirdiği, ulus devletçiliği, faşist iktidarı da buradan doğru gerilettiği, hatta mümkünse çökerteceği bir mücadele sözleşmesiydi. Ama burada şöyle bir dengeyi de tekrardan hatırlatmak gerekiyor. Yani seçimler bizim için, yani bunu söylerken seçimler bizim için tukaka edilecek, yok sayılacak ya da gerçekten yani burnumuzu kıvırarak bakacağımız, küçümseyeceğimiz bir olgu değil. Çünkü devrimcilerin, demokratların olmazsa olmaz şeylerinden biri de hani topluma ve gerçeğe saygılı olması. Şimdi bu topraklarda halkın %90'ı hala seçim söz konusu olduğunda kendi geleceğini belirleyecek bir mücadele aralığı olarak görüyor. Yani sandık yoluyla da olsa öfkesini ya da rızasını O yolla gösteriyor. Şimdi buradan baktığımızda bizim en temel hani seçim bir mücadele süreci aynı zamanda. Yani seçim toplumsal mücadele ittifakını kuracağız. Doğrudan mücadele, doğrudan demokrasi anlayışıyla mücadelemizi büyüteceğiz. Toplumsal ittifak yapacağız. Adı altında tukaka edilecek, yok sayılacak bir şey değil. Hayır, ikisinin simbiyotik dengesini kurmak. Belki hani başaramadıklarımızdan biri nedir diye soracak olursanız oydu. Yani seçimleri de devrimci bir mücadele süreci içerisinde, toplumsal bir mücadele içerisinde, halkların eşitlik ve adalet mücadelesi içerisinde bir ara mücadele süreci olarak görmek ama onu toplumsal mücadeleyle de bağını kurarak denklemi, seçim denklemini kurmak. İşte şimdi bu ikisi arasındaki, yani toplumsal mücadeleyle seçim süreci arasındaki mücadeleyi, yani seçim mücadelesiyle toplumsal mücadele arasındaki ya da temsili demokrasiyle doğrudan demokrasi mücadelesi arasındaki bağı doğru kurmadığımızda, dengeyi doğru kurmadığımızda haliyle şöyle bir şeyle karşı karşıya kaldık. Yani bırakın yani bize oy vermeyip de gözü, kulağı, duygusu görece bize daha yakın olan insanları, toplumsal kesimleri, bize oy veren insanları da, yurttaşları da, aslında kendi halkımızı da ittifak söz konusu olduğunda gerçekten daha şüpheli, yani daha az, yani böyle güven duygusunu sarsan bir konuma geldi bu durum. O yüzden hani Emek Özgürlük İttifakı'nın yani yeni adla, yeni bir yolla, yeni yol yöntemlerle kendisini daha fazla büyüterek, kendisini daha fazla güçlendirerek bir yol yürüyüşüne ihtiyaç var. Bu yol yürüyüşünü tekrardan ele alırken de geçmişte yaptığımız kimi eksiklikte düşmemek gerekiyor. O yüzden hani şunu o dönemde çok sıkça tartıştık. Yani öyle bir dönemden geçiyoruz ki bugün itibariyle yeni ittifak dediğimiz, yeni toplumsal mücadele ittifakı dediğimiz süreci örgütlerken belki de unutmamamız gereken temel şeylerden biri. Yani geçmişin de öz eleştirisinden hareketle söylüyorum. Ezilen toplulukların, ezilen halkların ortak çıkarını, hayati çıkarlarını bütün devrimci örgütlerin, demokratik örgütlerin çıkarlarının önüne koymak. Yani bu çıkarların, öncelikle bu çıkarları kollamak. Başarı ve başarısızlık çıtasını halkın demokratik özlemleri, duyguları ve arayışları üzerinden kurmak. Faşizme karşı mücadeleyi, iki egemen blok arasındaki ideolojik Ve güç mücadelesini, ideolojik ve güç mücadelesini halkın mücadele değerleri ve kazanımları etrafında örgütlemek. Yani söz konusu olacaksa bir taviz, halkın bu ortak değerleri ve özlemleri etrafında birbirimize taviz vermek. Bunu yapmadığımız zaman toplum kendisinin içinde halklar, ezilen kimlikler kendisinin kendi öz ihtiyaçları, hayati ihtiyaçları temelinde kurgulanan bir politikayı görmediğinde nasıl dahil olacak? Yeni dönemi örerken hepimizin hani altına imza atması gereken temel sözleşme maddelerinden biri şu. Faşizme karşı mücadele, yani faşist bloğu, AKP, MHP iktidarını devirme. Mesela birinci hedef kesinlikle bu olmalı. Yani eğer karşımızdaki güç kendi egemenlik çıkarları için, kendi sınıfsal çıkarları için, özellikle AKP, MHP açısından söylüyorum bunu. Eğer bir ittifak yapıyorsa, bir sınıfsal ittifak yapıyorsa, bir egemenlik ittifakı yapıyorsa, karşısında milyonların umudu olarak kendisini ortaya koymuş ve bunun ciddi mücadelesini yürüten bizlerin de belki de en az onlar kadar kendi sınıfsal çıkarlarımız için, halkların ortak çıkarı için, ortak geleceği için birbirimize tavizler vermemiz lazım. O taviz de şudur. Birleşik mücadelede, ittifak mücadelesinde ısrar etmek, yani toplumsal mücadele ittifakını stratejik görmek. Hani bunun da somut sloganı şu, yani işte kurtuluş yok. Ya tek başına ya hiçbirimiz. Yani kurtuluş yok artık. Yani Kürt tek başına kurtulmayacak. Çok açık yani bu kadar Orta Doğu ve dünyada her açıdan örgütlenmiş bir kapitalist dünya gerçekliği karşısında Kürt tek başına kendi direnişiyle kurtulmayacak. Türkiye halkları tek başına kendi direnişiyle kurtulmayacak. Aleviler tek başına kendi mücadelesiyle kurtulmayacak. Emekçiler tek başına kendi mücadelesiyle kurtulmayacak. Doğayı savunanlar tek başına kendi mücadelesiyle doğayı koruyamayacak. Yani yeşili koruyamayacak.